Dünyayı anlamak belki zor bir mesele.
Sınıf tiyatro kulübümüzün hazırladığı Gümbür Gümbür Şov'a hoş geldiniz.
Hocam İsmail her şeyi yediği gibi yakında bizi de yiyecek diye ben korkuyorum bu arada.
Hocam okul açıldığından beri İsmail benim beslenmemden yiyor. Korkutma lütfen bir şey deyin şuna ya.
Hocam ben de İsmail'den şikayetçiyim. Sürekli evde izlediği yemek programlarını okula gelip bana anlatıyor.
Hocam ben de şikayetçiyim. Sürekli yanımda yemek yiyor. Benim de canım çekiyor burada.
Çocuklar lütfen birazcık sessiz olalım. Derste verim almıyorum.
Hocam şurada takıldım.
Bahadır komşudan bir onluk al.
Hocam onlara ne gerek var? Ben size de direkt vereyim.
Bahadır lütfen bu kadar yüklü bir miktarda okula parayı getirme. Oturabilirsin.
Ve nezaket öğretmenimizin katılacağı veli toplantımız olacak. Velilerimize bilgisini verdik. Bütün velilerin katılımını bekliyoruz.
Tekrardan iyi dersler hocam.
Çocuklar ders zili çalmak üzere. Lütfen teneffüste herkes mamasını yiyip gelsin.
Ah, ne zaman başlayacak ya bu veli toplantısı? Allah çarpsın dükkanı kapattık ya.
İnanır mısınız ben kapatmadım da geldim. Niye? Çok fazla dükkanım var. Biri baksın istiyorum. Dükkan diyeti yapıyorum.
Aa, su duydunuz mu İbrahim Bey? Diyet diyorlar, siz demiyor musunuz?
Ne diyet ya? Pilav günde diyet mi olur?
Pilav günü beyefendi. Veli toplantısı bu.
Hadi ya, bilseydim gelmezdim. Neyse Allah'tan kendi pilavıma geldim. Mağdur olmadım.
Biz niye mağdur oluyormuşuz?
Ayıptır söylemesi, ağzım boş kalınca her şeyi yemek olarak görüyorum.
Adam on iki kişilik yemek takımına gelmiş. Bu tabaklar ne lan böyle? Telefon gibi olsun.
İşte benim kız bunun gibi. Ay şuraya oturdum. Köşeye sıkıştırılmaktan iki boyutlu oldu çocuk. Her akşam eve kalorifer peteği zili geliyor yahu. Kardeşimin kızı da bunun arka sırasında oturuyor. Ezilmekten korktuğunu söylüyor ya.
Mehtap, Mehtap ablam doğru söylüyor. Bizim kızların korku rüyası oldu bu çocuk. Ezilme tehlikesi dışında da her gün onun yüzünden aç kalıyoruz diyor.
Burası Survivor! Burada düşman olarak kazanır. İyi beslenmeyen çocuğu ezer, mideye gömeriz.
Sen kimin çocuğunu eziyorsun? Bakma sana göre ufam ama istiyorsan uzatırım ha seni.
Bu ip biliyorsun ufak adamdan korkarım abi. Büyüksün abi.
Günaydın sayın veliler. Rahatsız olmayın, oturabilirsiniz. Bugünkü veli toplantımız dört köşe market sponsorluğunda yapılmaktadır. Ben Deniz Okul Müdürümüz Şevket Bey. Öğretmen arkadaşlarımızı takdim edeyim. Müdür yardımcımız Burcu Hanım, öğretmen arkadaşımız Nezaket Hanım. Aynı zamanda benim sağ kolum, okulumuzun çaycısı, temizlik görevlisi Hüseyin Bey. Bugünkü toplantımız dört köşe market sponsorluğunda yapılmaktadır.
Dört köşe marketi başlıyor.
Lan, lan adam
Ne yapalım efendim? Bütçe yok. Bakınız ben Deniz hem okul müdürü hem de muhasebe sorumlusuyum. Geceleri ise bekçilik yapıyorum. Anlayacağınız süper kahraman gibi oldum. Gündüzleri muhasebeci müdür, geceleri ise bekçi.
Bu işin sonu aidata gidiyor lan.
Efendim söyleyin ne kadar aidat vereceğim. Alın.
Aidat aidat yok efendim. Tek bir dileğim var, iyi bir ebeveyn olun yeter. Aranızda, ebe aranızda ebeveyni banyo zannedenler var yahu. O kadar yabancılar yani buraya. Mesela Bilal Bey, sizin çocukta özgüven eksikliği var efendim.
Bunu iki yemiştir, bu tosu yemiştir hocam. Benim, geçen gün benim çocuk eve ayakkabısız geldi. Ne oldu diye sordum. Bunun tosun oğlu nöbetçiymiş. Kantine gidemediğinden çocuğun ayakkabısını kirlemiş. Çocuk sıkıntılı hocam, okulun sınıfın düzenini bozuyor.
Ne düzeni? Hangi düzen? Dört dört iki mi düzüyor benim çocuğum ha? Tuvalet mi benim çocuğum? Kafasına göre mi takılıyor?
Oturma düzeninden bahsediyorum arkadaşım. Baba diyor nereye gitsek tosunun arkasına düşüyorum.
Ee benim çocuk biraz irici. Sınıf için büyükçe bir de. Zaten evi elim ayağım zannediyor. Gelmeyin benim. Şimdi sosyal öğretmeni Samet olacağınızı gidip birlikte hepsi künefe yiyecek. Bu Şevket Hoca çok cimri ya. İnsan bir kuzudan falan yapar değil mi? Neyse beyefendi, siz çocuğunuz rahatsız oluyor, uzağa tutsun onu.
Lan bizim sınıfta siz çocuğa uzak bir nokta mı var? İdeal ev gibi her yere yakın, her yere yürüme mesafesinde. Dört köşe marketi sunduğu veli toplantısı devam edecek. Görmeyen kalmasın. Gören de gördünüz değil mi?
Sayın veliler, lütfen kendi aranızda tartışmayı bırakın. Dört köşe marketi sunduğu veli toplantısı devam ediyor. Yeter Hanım, sizin çocuğa gelecek olursak.
Dinliyorum hocam.
Sizin çocuk zeki ama çalışmıyor efendim.
Aa, nasıl olur hocam ya?
Vallahi efendim çalışmıyor.
Hayır, çalışmadığını biliyoruz ama zeki olduğundan emin misiniz? Biz ona ders çalışsın diye Alman kurdu aldık. Köpek sabahları gidip gazete okuyor. Ekonomi haberleri takip ediyor. Ama bizim kız hala gidip klozetten su içiyor.
Siz böyle deyince ben de pek emin olamadım şimdi.
Hayır, benim bir sorunum daha var. Benim kız German'da doğma. Buraya uyum sorunu çekiyor. Siz de Germanca bilmiyor. Benim kız her gün eve geldiğinde ağlıyor.
Efendim sizin kız yabancı değil, direkt yabani. Arada kendimizi koklatmıyoruz, tanımıyoruz, duruyor yahu.
Germanca konuşur durur hele.
Senin mi hocam bu nerenin Almanya'sı?
Mehtap Hanım. Rize bu, Rize bu.
Hamburger.
Ha doğru doğru.
Mehtap Hanım, sizin çocuğa gelecek olursak.
Durun hocam, söylemeden ben söyleyeyim. Bizim çocuk zeki ama çalışmıyor değil mi hocam?
Çok zeki hanımefendi, çok zeki. Ben kendisini ilk gördüğümde zekadan beyni dışarı fışkırmış sandım. Hatta o kadar fışkırmış ki şöyle bir kenardan akıp gitmiş.
O akan zeka israf etmeseydiniz Şevket Bey. Sizin de ihtiyacınız var, kullanırdınız.
Maşallah zehir gibisiniz. Hemen lafı yapıştırdınız. Keşke çocuk da azıcık size benzeyeydi. Okuma bayramında elif başlık istedi benden.
Bir bir oldu. Bir bir oldu. Maç çok çekişmeli.
Doğru bu.
Lütfen sayın veliler, yersiz gaza gelmeyin.
Yersiz gaza gelmek istiyorsanız Size gazoz için ve dönümün zirvelerine çıkın. Bugünden itibaren on dört doksan dokuz fiyatlarla.
Rüzgar, pardon Hüseyin Bey bir tane alabilir miyim?
Bir tane alabilirim aslanım. Al bugün eve erken git.
Üstü kalsın, üstü kalsın.
Ben de alabilirim. Bana da gönder.
Alabilir hayatım.
Afiyet olsun hocam.
Afiyet.
Hocam, Şevket Bey, ben sizin kıyafetten çok şikayetçiyim. Bizim oğlan da şikayetçi. Beş yıldır aynı kıyafeti giyiyor. Şikayetçiyim.
Ben de sizin çocuktan şikayetçiyim efendim. Çıkarma işlemi yapamam çocuk olur mu yahu? Geçen gün tahtaya işlem yazıyorum. Diyorum komşudan bir onluk al. Diyor ne onluğu hocam? Buyurun gıcır gıcır yüzlük.
Bizim çocuğa çarpma toplama yeter. Bölme çıkarma fakir işi. Boş şeyler öğretmeyin çocukların kafasına ya.
Yani katılıyorum. Boş işlerle yıkamayın çocukların beynini.
Olmayan şeyler yıkanmaz efendim. Bilal, bir şey mi soracaksınız? Adamın kaldırdığı kaş eli bile kaşıktı yahu.
Hocam ben bir şey anlamadım. Biz çocuğu çok iyi besliyoruz ama bedeni hep zayıf geliyor.
Efendim, sizin çocuğun bedeniyle bir bedenci baş edemedi. Ben kendim ilgilendim özel olarak. Ekstra bedenci getirdik yahu.
Halbuki anası her gün açma gelme yedirir çocuğa ama.
Efendim, Kütahya için vazo ise bizim için de İsmail o artık. Biz her şeyi İsmail'e göre tarif ediyoruz. Örneğin erkekler tuvaleti nerede? İso'yu geç hemen sağda.
Nasıl tarif edebilirsiniz canım? Benim yavrum sabit mi?
Efendim ben kendisinin dört yılın hocasıyım. Kendisini kantinden başka yerde görmedim.
Benim de derdim bu hocam. Geçen gün kocası küme yapmış. Bunun oğlu kümeyi yemiş kümeyi.
Efendim siz çok laf ediyorsunuz ama sizin çocuğun da sıkıntıları var. Mesela geçen gün kağıt dağıttı. Ailevi sıkıntılarınızı yazın dedik. Çocuk yazdı ki ben babamdan bilgisayarımı yenilemesini istedim. Babam F beşe basıp gitti.
Ben böyle bir şey için çocuğumu asla rezil etmem. Gerekirse deli olan Fatma hocamın öğretilerini uyup boğazımdan kısarım.
Lan senin boğazından kıssak ülkede milli gelir artar. Afrika'da açlık biter. Ne konuşuyorsun oğlum sen şu göbekle?
Naime Hanım, sizin çocuk bakın ne yazmış. Ben annemi ve teyzemi çok seviyorum.
Duydun mu abla bizi sevdiğini ya?
Çünkü kızların bütün ödevlerini siz yapıyormuşsunuz.
Ama öyle işte, dayanamıyoruz hocam.
Efendim, siz, siz de mi onlarla üniversiteye gideceksiniz?
Hadi inşallah mühendislik istiyoruz.
Efendim, sizin değil, çocuklarınızın isteği önemli.
Ay olur mu öyle şey? Bizsiz hiçbir yere gidemez onlar. Beraber okuyacağız tabii ki.
Ne oldu hoca? Ha? Moralin bozuldu.
Bilal Bey, size ne yahu? Ay, şey, size ne yahu? Gider misiniz lütfen? Neredeyiz ya? <laughs> Neyse bu konuya sonra döneriz. Fikri Bey, bakın sizin çocuk ne yazmış. Babamın parasını kaybetmektense güvenini kaybetmeyi tercih ederim.
Bu, ya, bir, ya, bu bir yandan yanlış olsa da bir yandan da doğru. Ben de olsam ben de aynısını yaparım. Sonuçta para her şeydir.
Toplantının sonlarına yaklaşıyoruz.
Nasıl sonları hocam? Benim çocuktan bahsediyorsunuz. Hadi bahsedin de gidelim bir şeyler yiyelim. Ben şekerim çok feci.
Efendim, sizin çocuk kağıdı yediği için haliyle de bir şey olmadı.
Meşeden yapılıyor ya, tadı güzel oluyor tabii.
Ee hocam en son benim kızı ne diyor konuşsun. Anasıyla ilgili ne yazmış bakalım.
Efendim, ben annemi çok seviyorum yazmış ama mamamı değiştirdim. Siz bu çocuğu neyle besliyorsunuz?
Ah da dişi çıkıyordu da yaş mama verdi. Sevmedi galiba.
Yaş maması olan var mı? <laughs> Pilav bitti.
Hocam size yer butonu. Aa, hocam yiyor.
Bilal Bey bakın birazcık daha üzerime gelirseniz üzerinize tereyağı gezdirip isteyeceğim.
Durun! Sakin olun be kardeşim. Size, siz evde ne ekiyorsanız onlar da okulda onu biçiyor. Bak utandığınız belli, suratın kızardı belli belli.
Hocam kızardığınız canım bir patates kızartması çekti var ya. Şu elma dilim patates kızartması var.
Şey, toplantıyı sonlandırmak durumundayız.
Nasıl da gel gel diye.
Hacı!